Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya. Böyle ezberci zihniyeti hayır ya. Vallahi hayır billahi hayır ya. Bu çocuklar üniversiteye girmek için ÖSS sınavı efendim. Ondan sonra okulu buldun harç yatır efendim. Ondan sonra gel dersin kitabını al, kıyafetin üstünü başına al.
Online eğitim dediler. Eğitimin yarısı çöp abi. Ben 4 sene lise okuyordum. 2 senesi kayıp. Ben seneye beni sınava sokacak. Ben neye göre sınav yapacağım?
Sınavda sordukları sorular matematik öğretmenini kendisi bizzat YouTube'da çözüyor. Bir soru 10 dakika.
Sınavdan sınava koşmaya devam edin. Sınavdan sınava koşacaksınız ki başarılı olasınız.
Dünyanın her yerinde toplumların en değerli parçası gençleridir. Ve toplumlar gençlerine sunduğu eğitim olanakları ile gençlerle aralarında köprülerini kurarlar. Gençler yakın ve uzak gelecekte toplumsal refahın ve düzenin kurucularıdır. Bir toplumun en küçük parçası bireydir ve toplumlar bireylere sunmuş olduğu eğitim olanaklarıyla kendi değerlerini oluştururlar. Eğitim toplumların bireylere sunmuş olduğu refahın en net ve en somut göstergesidir. Bugün ülkemize baktığımızda gençlerimize sunduğumuz değeri evrensel eğitim değerleri açısından incelediğimizde maalesef ülkemizden gençlerin başka ülkelere, başka toplumlara gitmesini anlamlandırmak gerçekten zor değil. Gençlerimiz kendilerine toplumda kaliteli bir gelecek, refah bir ortam sunulmadığı için geleceklerini başka ülkelerde, başka toplumlarda arıyorlar.
İlk fırsatta ülkeden kaçmayı düşünüyorum ben.
Tüm çalışmalarımı yurt dışına çıkmaya yönelik yapıyorum.
Yani çıkma imkanım olsa hiç düşünmem, direkt çıkarım. Şu an bile olsa çıkmaya razıyım yani.
Bütün gençler zaten yurt dışını istiyor.
Ülkemizde gençlerin eğitime yönelik sorun ve taleplerini inceleyen akademik çalışmaları baktığımızda iki temel sorun göze çarpıyor. Bunlardan birincisi eğitim faaliyetlerinin gençlerin ilgi ve isteklerine uygun olarak düzenlenmemesi. İkincisi gençlerin aldıkları eğitimin sonunda kendi ayaklarının üzerine basma konusunda kendilerini yeterli görmemeleri.
Bir gün sınavı değiştiriyorlar, bir gün sistemi değiştiriyorlar, biz bıktık artık.
Bundan birkaç sene sonra ben bir hayat kurmak isteyeceğim, bir yola girmek isteyeceğim. Senin işin var mı? Yok. İş aradığım zaman da bana tecrübe sordular. Ama ben bu okulu bitirirken kimse bana böyle bir şey demedi.
Hiçbir şekilde iş bulamayacağımı düşünüyorum. Bulsam bile adaletli bir şekilde çalışamayacağımı düşünüyorum.
Aslında bu iki sorun içinde saatlerce uzun uzun konuşabiliriz. Ancak ben daha da fazla moralinizi bozmak istemiyorum. Gençler gerçekten kaliteli eğitim istiyorlar. Gençler bu ülkede gerçekten refahı, huzuru eğitimle birlikte bulmak istiyorlar. Arkadaşlar, gençler huzuru, refahı başka ülkelerde, diğer toplumlarda aramak zorunda değil. Bizler gençlerin talep ve önerilerini her vesileyle anlatmaya çalıştıkça onlar karşılığında bambaşka öngörülerini koyuyorlar. Gençleri taleplerini iletti diye düşman ilan etmek, hatta onlar belli konulara odaklandı diye onları terörist ilan etmek kimin haddine?
Siz öğrenci misiniz? Siz talebe misiniz? Yoksa siz rektörün odasını basmaya kalkışan, orayı işgale kalkışan terörist misiniz?
Arkadaşlar, lütfen aklınızı başınıza toplayın. Gençler bu ülkenin geleceği. Bu ülkenin geleceğini onları iterek savunamayız. Onlara güvenin. Onlar bizim için gelecek demek. Onlara hak ettiği değeri, geleceklerini verin. Nüfusunun %40'ına yakınını Z kuşağının oluşturduğu ülkemizde gençlerin bu ülkeye bağlılıklarını yeterince hissetmemesi bence milli bir güvenlik sorunu. Unutmayın ki Kurtuluş Savaşı'nda dönemin en büyük devletlerine karşı savaşan ve bizi, huzurumuzu, özgürlüğümüzü, bugünlere ülkemizin gelmesinin teminatı olan Kurtuluş Savaşı'mızı kazanan gençler 13-17 yaş arasındaki ülkenin belki de kontrol edilmesi en zor grubuydu. Bugün 2011 yılından itibaren ülkemize iç karışıklıkları sebebiyle yoğun bir şekilde göç eden Suriyeli göçmenlere baktığımızda en temel problemlerden bir tanesini görüyoruz. Gençlerin ülkesinin geleceğine güvenmemeleri ve ülkemize gelen göçmenlere baktığımızda yoğun bir şekilde annelerinden, babalarından, ailelerinden kopmuş sırım gibi delikanlıları görüyoruz. Ülkelerini savunmak yerine kaçmayı, başka ülkelerde, ülkemizde huzur aramayı kendine amaç edinmiş gençleri görüyoruz. Maalesef biz böyle olmayalım. Bu konuyu derinlemesine incelememiz gerekiyor. Bizler kendi geleceğimizi kendimiz koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda bile cephede savaşırken ülkede gençlerin, çocukların geleceğini, alacakları eğitimi düşünen bir liderden gençlerle restleşen, onların sorunlarına göz yuman, onların taleplerini hiçe sayan bir yönetime ne ara geçtik biz? Lütfen biraz öz eleştiri yapın. Köy enstitüleri kapandıktan sonra ülkemizdeki eğitimin kalitesinde yaşanılan gelişmelerin ne kadar hızlı bir şekilde sekteye uğradığını gözlemlemek inanın zor değil. Bugün ülkenin gençleri gerçek eğitim istiyorlar. Okulun dışına çıktıklarında aldıkları eğitimi ve hayatı sorgulamak değil, tam tersi aldıkları eğitimi hayatın içinde deneyimlemek istiyorlar. Çok şey istemiyorlar. Bu konuyu incelemek ve sizlere aktarmak istediğimde bir cümle aklımın içinde döndü durdu. Cahiller cehaleti engelleyemezler. Sadece geliştirirler. Gençleri ve gerçekleri konuştuğumuz başka videolarda görüşmek üzere.
Yürü çıkalım gidelim. Yürü. Siz de bence artık kendinizi bu adama ezdirmeyin ya. Bu adama bu kadar prim vermeyin ya. Ya vermeyin ya. Ya yazık sana. Ya yazık sana.